Kara para aklama, suç örgütü kurma gibi suçlardan tutuklandıktan sonra, tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılan sosyal medya fenomeni Dilan Polat, eşi Engin Polat ve diğer şüpheliler, geçtiğimiz günlerde kutlama partisi yapmıştı. Sosyal medyada yer alan görüntüler çok konuşulurken, Dilan Polat ve kız kardeşi Sıla Doğu'nun öpüşme görüntüleri büyük tepki çekmişti. Bu görüntüler üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı resen soruşturma başlattı. Yapılan incelemelerin ardından her iki isim gözaltına alındı. Sosyal medyayı ayağa kaldırdılar. Dilan Polat, tahliye partisi sırasında kardeşi Sıla Doğu ile dudak dudağa öpüştü. Kameraya da yansıyan bu anlar sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Beni dudağımdan tırnaklarıma kadar öptü. Çığ gibi büyüyen tepkiler karşısında Dilan Polat sosyal medyadan yaptığı açıklamada, "Biz onunla çok şey yaşadık. Sıla tahliye edildiği gün bile beni dudağımdan tırnaklarıma kadar öptü. Biz kardeşiz onunla" demişti. Sıla Doğu özür diledi. Sıla Doğu da "Dilan kardeşim, onun ayaklarının altını bile öpüyorum. Yorumlar bizi üzdü. Ama görüntü toplumu rahatsız ettiyse özür diliyorum" açıklamasını yapmıştı. Metin Külünk'ten tepki yağdı. Eski AK Partili milletvekili Metin Külünk, söz konusu görüntülerle ilgili devlete meydan okuyorlar diye tepki gösterip şu ifadeleri kullanmıştı. Daha da önemlisi, milletle dalga geçiyorlar. Kamu adına işlem yapması gerekense yargı bürokrasisi, fakat ses gelmiyor. Dolayısıyla bu taraftaki ses daha da yükseliyor. Diyor ki avaz avaz, bak seni çürütüyorum, ülkeyi çürütüyorum ve senin elinden hiçbir şey gelmiyor. Ülkeyi aciz göstermeye, itibarı elden almaya gayretleri ve cesaretleri olan bu kimin zararlılarına karşı sağlam ve en ağırından gerçek iradeyi yakında göreceğimize inanıyoruz. Öpüşme görüntülerine soruşturma açıldı. Görüntüler İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığını harekete geçirdi. Dilan Polat ve Sıla Doğu hakkında eğlence mekanındaki hareketleri gerekçesiyle hayasızca hareketler suçundan resen soruşturma başlatıldı.